Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda
Allah korkusu ve Allah'a saygı nasıl olmalı? Nasıl takvalı yaşayabiliriz? Bu konuyla ilgili birkaç ayeti ve birkaç hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Ali İmran suresinin yüz ikinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekirse öylece sakının. Ona layık olduğu tazimi gösterin ve ancak ona teslim olan Müslüman kimseler olarak can verin buyuruyor. Tegabun suresinin on altıncı ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Fettekullaha mesteta'tum vesma'u ve ati'u ve enfiku hayran li enfusikum ve men yuka şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. O halde gücünüz yettiğince Allah'a karşı gelmekten, yani haramlara girmekten sakının. Hakkı dinleyip itaat edin ve kendi iyiliğinize olarak hayır yolunda mal harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden kendini kurtarabilirse asıl felaha erenler işte onlardır. Alak suresinin üçüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Sadakallahul azim. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona sıkıntıdan çıkış kapıları açar. Onu hiç ummadığı yerlerden rızıklandırır. Ahzab suresinin yetmişinci ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullaha ve kulu kavlen sedida. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve hep doğru söz söyleyin. Son ayeti kerimemiz ise Enfal suresinin yirmi dokuzuncu ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al leküm furkâne ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir leküm vallahu zul fadlil azim. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Siz Allah'a saygı gösterir, yani haramlardan sakınırsanız Allah size hakkı batıldan ayırt edecek bir anlayış ve kuvvet verir. Sizin günahlarınızı örter, sizi affeder. Doğrusu Allah büyük lütuf sahibidir. Konuyla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Said el-Hudri'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle İnne dünya hulvetun hadiretun ve innallaha mustahlifukum fiha feyanzuru keyfe ta'melune fettekud dünya vettekun nisa'a fe inne evvele fitneti beni İsrail'e kânet fin nisai. Sadaka Resulullah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh demiştir ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Doğrusu dünya tatlıdır, şirindir, yemyeşildir ve cazibedardır. Bununla beraber Allah dünyalık şeyleri sizin tasarrufunuza vermekte ve nasıl amel ettiğinize bakmaktadır. Binaenaleyh dünyanın fani yüzünün cazibesine sakın kendinizi kaptırmayın. Kadınların çekim alanına kapılmaktan da uzak durun. Zira İsrailoğullarının ilk fitnesi kadınlar hususunda olmuştur. Müslim Zikir doksan dokuz nolu hadis-i şerif. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste ise Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Mes'udin radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekulu Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Sadaka Resulullah. İbni Mesud radıyallahu anh demiştir ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle dua ederdi. Allah'ım ben senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği dilerim. Bu hadis-i şerifte Müslim Zikir yetmiş iki nolu hadis-i şerif. Yine Müslim Eyman on beş nolu hadis-i şerifte ise Adi İbni Hatim et-Tai radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Adi İbni Hatim et-Tai radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu men halefe ala yeminin thumme re'a etqa lillahi minha felye'tit takva. Sadaka Resulullah. Adi İbni Hatim et-Tai radıyallahu anh demiştir ki Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Bir hususta yemin edip de sonrasında Allah için ondan daha takva bir başka şeyle karşılaşan kimse yemininden vazgeçip kefaret verme pahasına da olsa takvaya yönelsin buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Ebu Umame Sudey İbni Aclan el-Bahili radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Umamete Sudey İbni Aclan el-Bahiliyi radıyallahu anh kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yahtufu fi haccetil veda'i fekale İttekullaha ve sallu hamseküm ve sumu şehreküm ve eddu zekate emvalikum ve eti'u umerâekum tedhulu cennete rabbikum. Sadaka Resulullah. Ebu Umame Sudey İbni Aclan el-Bahili radıyallahu anh demiştir ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde şöyle buyurdular. Allah'ın karşısında sürekli takva dairesinde hareket edin. Beş vakit namazlarınızı kılın, Ramazan orucunuzu tutun, mallarınızın zekatını verin, yöneticilerinizi itaat edin. Bunları yaptığınız takdirde Rabbinizin cennetine girersiniz buyuruyor Tirmizi Cuma seksen nolu hadis-i şerif. Allah korkusu, Allah'a saygı, takva, ayet ve hadisler ışığında gördük ki Allah'ın helal sınırlarını yapmak, haram sınırlarını terk etmek. Allah'ın koymuş olduğu haram sınırlarını terk etmek, helal dairede yaşamaktır. Ahir zamanda farzları işleyen, haramları terk eden takva dairesine girmiş demektir. Farzların terk edildiği, haramların alenen işlendiği, eğrinin doğru, doğrunun eğri olarak algılandığı, haramların ve helallerin aynı tezgahta tezgahlandığı, pazarlandığı bir zaman diliminde, ahir zamanda Haramları terk etmek büyük bir takvayı gerektiriyor. Takva, sakınmak ve korunmak manasına geliyor. Bir Müslümanda Allah korkusu, Allah sevgisi, Allah'a saygı nasıl olmalı diye ifade edecek olursak, bir Müslümanda bunun ölçüsünü Rabbimiz ayet ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadislerinde ifade etmişler. Takva, sakınmak, korunmak anlamına geliyor. Haramlardan korunmak, haramlardan sakınmak, haram olan işleri yapmamak, helal dairede yaşamak, Allah'ın farzlarını yerine getirmek, kul haklarına riayet etmek, insanlara iftira atmamak, dedikodu yapmamak, helal rızık kazanmak, çoluk çocuğunu helal dairede beslemek, ilim öğrenmek, dinimizi Allah'ın kitabı Kur'an'dan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzından öğrenmek, onun hayat tarzını, Efendimizin hayat tarzını hayatımıza uygulamak, Kur'an'ı hayata hayat yapmak, takva dairesinde olmanın en önemli ölçüsüdür. Allah'tan korkması kişinin Allah'a saygısıyla doğru orantılıdır. Allah'a saygısı olan bir insan Allah'ın sevgisini kaybetmeden korktuğundan dolayı onun emir ve yasaklarına karşı hassas olur. Takva dairesinde yaşar ve başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın elçileri, sahabe-i kiram efendilerimiz, Allah'ın sevdiği kullarla beraber olur ahirette, cennette hesabını kolay veren insanlardan olur. Bu dünya tohum ekme yeri. Burada ekmiş olduğumuz amellerimiz ahirette meyvesini verecektir. Bir kısım amellerin mükafatı veya cezası tabii ki dünyada da olacaktır. Fakat asıl mükafat yeri, asıl Allah'ın emir ve yasaklarının yerine getirilmesinde ödül olarak vereceği yer ahirettir, ahiret hayatıdır. Rabbim ahiretimizi kazanan, ahirete ciddi çalışan mümin kullarından eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.